Herkese merhaba, Sosyal Uzmanım kanalına hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta nasıl keşfete çıkarız ee, bunu göstereceğim. Şimdi bu benim hesabım, bir saniye çıkıp gireceğim. Değişiklik var mı diye. Ee, şimdi ben arkadaşlar böyle TikTok Türkiye sıfır sıfır diye bir şey başlattım. Ee, diğer ünlülerin fotoğraf, e, videolarını paylaşıyorum. Yeni açtım, siz yepyeni görün diye. Evet, ilk videomu attım. Şöyle attım bunda. Ee, şu an Fatih Can Aytan'ın çektiği bir videoyu attığım için e, onun onu etiketledim. Ve bir şey daha var. Arkadaşlar şeyi koymadan, bir, bir videonuzu koymadan arkadaşlar keşfete geliyorsunuz. Keşfetten bakın en üstten ekmek yapıyoruz. Beni tanıyın, tekerlemeler, yaşamayan yoktur, plank challenge. Bench plank challenge. beş tane aklınıza kazıyın veya bir yere yazın. <clears throat> S S alın. Ondan sonra bu beş tane yaptıktan sonra ne videosu paylaşırsanız paylaşın. Yani <clears throat> bir duvarın resmini çekip atsanız, bir de onu uzatsanız video olarak öyle koysanız gene arkadaşlar keşfete çıkarsınız ve izlenir. Arkadaşlar şimdi ben bu videoyu hep yeni attım. O yüzden e, şu anda bir şey görmüyor, sıfır takipçi arkadaşlar. Daha yepyeni ama e, şu anda saat yedi buçuk, sekiz buçuk, dokuza kadar arkadaşlar altı yüz yedi yüz izlenme olacaktır. Şimdi eğer sıfır açtıysanız ama sizin önceden bayağı bir yirmi K, on K veya bir K bile olsa takipçiniz varsa ve izlenmeleriniz de böyle bir K, iki K oluyorsa o zaman bayağı bir yani iki yüz K'ya kalan iki yüz K'ya falan çıkabilirsiniz. Ee, yani bu şekilde keşfete düşebilirsiniz. Yani şunu demeye çalışıyorum. Daha çok bu B yazanlar var ya, bil, bilyon demek, milyon var, bilyon var. Bilyon yazanları kullanın çünkü daha çok insanlar orada paylaşım yapıyor ve onları e, takip ediyor, bakıyor. Bir de arkadaşlar böyle böyle normal mesela ben bir yere açtım, bakalım kim mesela bu? Kenan Esen Boga diye bir şey. Ben böyle iniyorum arkaya, tamam mı? Öyle inelim biraz daha. Şöyle daha ünlü yok. Ünlü birini bulursak çıkmayacak galiba. O yüzden ben şey yapacağım. Keşfetten alacağım. Ha mesela Fatih Can Aytan. Benim paylaştığım video. Şimdi ben bu iki yüz yetmiş sekiz yoruma aynen şöyle yazacağım arkadaşlar. bir nokta bir. Sonra atacağım.
Daha sonra şöyle e, yüz kırk üç beğeni almış. Mesela bakın. Şunu yanıtlayacağım. Üstüne bastım. bir nokta bir yazdım. Bastım. Şimdi bir benim videomu beğendiği zaman hemen onun profiline girip onun bir tane videosunu beğeneceğim. Bu da Instagram'daki G T hesabına, G B hesabına geliyor. Bu şekilde de e, yorum ve beğeni kasabilirsiniz. Tabii ki takipçi de kasabilirsiniz. Arkadaşlar bir de e, mutlaka biyografinize yazı yazın. İnsanlar buraya da çok dikkat ediyor. Ve biyo-, biyografinizde hashtag kullanmaya dikkat, dikkat edin. Benim yerim olmadığı için kullanmadım ama siz mutlaka e, her üç günde bir, beş günde bir veya yeni etiketlerle böyle challenge'lar oluyor ya. Her üç dört günde bir değiştirin ve en yeni olan, e, etiketi yazın oraya. Bu şekilde de takipçileriniz artacaktır arkadaşlar. Daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.